Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün mod tanıtacağım, Skibidi Toilet modu. İlk olarak hemen Titan kameramandan başlayalım diyecektim ama şey yapmamışım. Heh, şu G-Man'ı aldım. G-Man'imizi Go to. Titan kameramanı koyalım. Uçarak geliyor reis. Fight başlasın. Fight başladı. G-Man vs Titan kameraman. Çok yüksek sesi, ben biraz kısıyorum, hatta bayağı bir kısak. Oyundaki en büyük sorunlardan biri bu. Bu adamın yerini kaybedebilirsiniz. Tamam. Beni itip durmasalar çok iyi aslında. G-Man vs Titan Kameraman. G-Man alacak gibi duruyor çünkü hep uzaktan vuruyor arkadaşlar. Ananı satayım. Yanlış birisinin yanına geldik arkadaşlar. Arkadaşlar, ben bunu daha önce deniyordum. Mod deniyordum. Yani bunların yanına geldim yanlışlıkla. Arkadaşlar, bunlar ölümsüz. Slash kill çekseniz bile ölmüyor. Slash kill. Bakın arkadaşlar, bu Titan Clockman'lar ölümsüz. Hatta kardeşim de şahit olsun bak. Slash kill. Geri geliyorlar. Ölümsüz bunlar. O yüzden buradan uzaklaşıyoruz arkadaşlar. Abi uzaklaşmamız lazım. Mesela bu fight'ı Titan kameraman aldı olarak sayalım.
Ne zaman bitecek video?
Bir tane ileride bekle. İlk fight'ımız bitti zaten. Orada arkadaşlar, oradaki kartları gördüğünüz üzere. Watch of the Doom neredeydi? Watch of the Doom yazıyorum. O Gıman'ı da alsak mı acaba o G tuvalete? Bunu da alalım.
Bir adam spor kanalının önüne geldi, elinde silah vardı. Görenler hemen polisi aradı.
Bunu da What of the Doom'muş. Mafya tuvaleti alalım.
Televizyon binasında güvenlik görevlisi olarak çalışan eşi
Ama mafya sıkmıyor bize oradan. Şimdi şu G-Man'i şuraya bir köşeye koyalım. Fuck G tuvalet diyor, bunu alalım. Seni şuraya, seni şuraya. Daha kullanmadıklarımızı şuraya koyalım. Tuvaletleri şuraya basacağım. Tamam. Titan Speakerman vs Fake G-Man olsun. Titan'ımızı inceleyelim. Of! Geldi. Geldi baba Piro. Ama pişman olacağım gibi hissediyorum. Bunlar beni uçururlar diye hissediyorum. Of. Ah, G tuvalet. Oha. Titan Speakerman hep bağırırsa bizi uçuracak gibi duruyor.
G-Toilet alacak. Oha oha oha. Lan Titan Speakerman mi alacak acaba? Sence kim alacak? Speaker'tan bayağı bir lazer atıyor. G-Toilet'te ona lazeriyle karşı koyuyor. Topla atıyor. Topla kendi kendisine atıyor. Oha, G-Man kaybediyor lan. Sadece Speakerman alıyor. Onun canı daha çok. Hayır, hayır Titan Speakerman hadi öyle devam et. Ateş et. Yoksa G-Man seni yenecek oluyor. Titan Speakerman kaybetti. G-Man'e kötü bir şeyler yap. Yine ateş edeceğim. Kim alacak sence? O Titan Speakerman jette kaçtı. G-Toilet görüntüye kaçıyor. Lan oğlum bu G-Man olması gerekmiyor muydu? Bu daha güçlü, bu Titan Speakerman. Hadi oğlum kim alacak? Oğlum bu çok iyi bir şey olmuş. Oha. Animasyonları çok iyi yapmışlar. Google Drive. Helal olsun arkadaşlar. Bomba düşecek mi lan aşağı acaba? Düşünsenize bomba düşüyor. Ama slash kill çek yapma.
Evet, slash kill çekme. Bu bir.
Slash kill. Hayır çekeceğim çünkü ben Speakerman sana kill dövüşlerek
İsteği oynamayacağım değil mi? Değil mi?
Ne alaka?
Değil mi? Bak, umutlandırma. Sonradan pişman ol.
Biraz sabır. G-Man'imiz bunu biliyor zaten. Zaten duman duman duman. Ekrandan bir şey görünmüyor arkadaşlar.
Sen de bendeki.
Sus ya. Video çekerken beni sinir etmeyi bu arada artık bırakmalısın.
Videoya abone olun.
Video abone olun.
Videoya abone olmayanlar etek giysin.
Video abone olun. Like atın olmasın o.
Abone olsunlar oğlum, ne alakalar?
Oğlum videoya abone olunmuyor. Kanala abone oluyor. Beyinsiz misin?
Kanala abone olun. Abone olmayanlar etek giysin.
Ne diyorsun ya? Arkadaşlar siz onu dinlemeyin. Olmazsanız da canınız sağ olsun.
Şaka yaptım.
Lan yalnız 2 dakika önce 2 dakika önce Titan Speakerman kazandı.
Almazsan da olsun. Kısmetin önüne geçilmez.
Fake G-Man'i öldürdü. Titan T-Man bu sefer kaybediyor lan. Titan T-Man daha güçlü değil mi oğlum?
Evet.
Ne oluyor lan? Tövbe. Simülasyon hatası. GB Titan. Titan T-Man alacak. Anne kalsın. Bu arada arkadaşlar modu yüklemeyi ve hangi Minecraft olduğunu göstereceğim size. İsteyen yüklesin oynasın. Yani YouTube'da göstermiyorlar hangi Minecraft'ı, yükleme linkini veriyorlar, geçiyorlar.
G-Man bir şeyler diyor. Küfür mü ediyor acaba? G-Man'i senin ben amı koyayım diyor. Mi seveyim diyor. Oha, G-Man upgrade aldı. Hoparlör taktı şey göğsüne ve sağ soluna. Ama savaş başlamadı. Titan Cinema Man oldu bu sefer. Cinema. Yani bu haline gelince Cinema mı oluyormuş bu? Einstein işte favori fuck the bitch motherfucker diyor. TV Titan yakaladı bina. TV Titan.
TV Titan yakaladı amca. Amca, amca, yakaladı amca.
Küfür etme. Ya küfür etme. Küfür etme. Telif yiyeceğim.
Küfür etmedim. Amca dedim.
O zaman deme, ben istemiyorum.
Tamam, o camcı camcı.
Söyleme şunları ya.
Ya camcı diyorum, o camcı camcı.
Sonrasını ben çok iyi biliyorum onun.
Ne?
Söyleyemem, telif yerim senin yüzünden sonra.
Lan ne alaka ya?
Sus ya. Lan ben nasıl zehirlendim? Beni ne zehirledi?
Tamam Marty.
Beni ne zehirledi lan? Beni ne zehirledi?
Haydi.
Sus ya.
Değişmem değişmem.
Yalnız Titan hiç ekran ışınlatmadı, fark ettin. Sessiz söyleyebilirsin.
Kaç tane kaldı?
Zamanımı çaldıkça daha çok olacak. Yapma şunları yoksa diğer odaya gideceğim.
Tamam gel öpebilir miyim?
Hayır. Bak çocuk.
Ya sen de bendeki dedin.
Deme. Yalnız bir şey diyeceğim. G-Man'in canı hala yüksek. Lan daha Transpeaker nasıl aldı? Lan acaba ekranda bıçak saplı hali de gelecek savaşacak. Böyle bir şey olursa vallahi TV alır. Ekran ışığını kullan. Ekran ışığını kullanmadık ki zekisiz. Tam G tuvalet bir slash yapalım. Slash K. Nokta diyorum ben. Alışmış nokta. Nokta Q1000 E. Ha. Goji bunlar çok gerçekçi yapıyor.
Shakira.
Oha, içinde sahte bir tuvalet olduğu belli zaten artık. Yalnız yakınlaşınca göstermiyor. Neyse. Titan Team'i böyle göstermiş olduk. Şimdi upgrade abo.
Omega.
Arkadaşlar konuyla alakası yok biliyorum ama açılmıyor video ya. Açılır mı? Arkadaşlar konuyla alakası yok. Karşım Toca Boca karakterlerini göstermek istiyor. Oha.
Hepsini değil. İki tanesini.
Evet, iki tanecik.
Birini ben yaptım, birini İskender yaptı. Yani kardeşim yaptı.
Ana.
İskender döner yaptı.
Oha, şu döner laf. Neyse.
Arkadaşlar bu Bilal. Bu da Ela.
Ela. Ela. İlayda.
Elvan, Ela değil.
Saçma sapan Elvan diye isim mi olur arkadaş?
Ya güzel işte isim. <coughs> Elvan. Ah bak beraber ağaçtan elma cepliyorlar.
Elma cepleme challenge değil mi?
Evet. Tam da üstüne bastı. Nereden bildim?
Tamam o zaman senin için şu G-Man'la Titan kameramanı savaştırıp geliyorum.
Kanka ben geldim. Kanka ben geldim.
Sessiz oyna, içinden oyna. İçinde oynarken yani konuşmaları içinden yap. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Bay bay. Yarın devam edelim hatta. Belki yolda devam edelim part 2. Bu part 1 olsun. Sadece hızlı koyuyorum.